Selamlar herkese. Birçok sporcunun en problemli olan bölgesi göğüs bölgesidir arkadaşlar. Bütün kuralları doğru oynasanız bile bir noktada gelişiminiz bir platoya takılacaktır. Yani gelişiminiz duracaktır arkadaşlar. İşte o noktada kaslarınızı şaşırtmanız gerekiyor. Şimdi bu şaşırtmadan kastım böyle saçma sapan böyle şu açılarda bir şey, yani bu saçma sapan egzersizler değil. Zaten kaslarınızı antrene edebileceğiniz egzersizler bellidir arkadaşlar. Bu egzersizlerde uyguladığınız şiddetin durumunu değiştirerek kaslarınızı şaşırtmanız gerekiyor. Şimdi bugün size drop set dediğimiz piramit sistemiyle bir bench press antrenmanı yapacağım. Onu göstereceğim size. Genelde hep göğüs kaslarınızı, hatta büyük bir kas grubunu çalıştırırken dört sekiz, üç on, üç on iki, dört on, üç on beş gibi tekrarları uyguluyorsunuz. Dinlenme süreniz hep kırk beş saniye ya da bir dakika. Vücudunuz buna o kadar çok alışıyor ki artık bu tip egzersizlerde kaslarınızda o mikro yırtıkları meydana getiremiyorsunuz arkadaşlar. Bunu getiremezseniz de o hipertrofi dediğimiz durumu, kasların büyümesi durumunu yakalayamazsınız. Eğer ki doğru bir formda çalışıyor iseniz, ancak gene de çok uzun zamandır göğüs kaslarınızda gözle görülür bir değişim gözlemleyemiyor iseniz bence bu drop set sistemini bir deneyin derim. O zaman başlayalım. Burada yaklaşık bir yüz otuz yüz kırk kilo gibi bir kilo var. Bir beş tekrarı hedefliyorum bu kiloda. Her set ağırlığı eksiltip tekrar sayısını arttıracağım. Şu an sadece ısınmak için bir altmış yetmiş kiloda iki set uyguladım. Herhangi bir pump da yok zaten göğüslerimde. Egzersizin sonunda bakalım ne hale geleceğiz. Bir beş tekrarı yakaladık bu kiloda. Şöyle bir otuz kilo kadar eksiltiyorum. Şu an burada yüz kilo var. Kaç oldu? yedi mi sekiz mi? Bir iki üç tekrar arttırdım. Şimdi seksen kiloya düşeceğim. Oh. seksen kiloda da bir on tekrarı hedefliyorum.
Şimdi bunu da çıkardığımda altmış kilo kalır. Bunda da minimum bir on iki tekrar yapmaya çalışacağım. Ben genelde küçüklüğümden beri maksimal antrenmanlar yaptığım için ağırlık konusu kas kütleme göre biraz orantısız. Kendi kilomdaki bir vücut geliştirmeden, geliştirmeciden daha yüksek kilolarla çalışabiliyorum. Oh. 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 Bence güzel doldu ha. Bir bakalım şimdi. Güzel, biraz tek harekette güzel bir pump yakaladık değil mi? Oh. İşte kaslarınızı böyle şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Yok amuda kalktım, şınav çektim. Alttan şöyle yaptım da alt göğsüme vurdu. Bu hareketi çevirerek aldığımda alt göğsümü şişirdim tarzında bir şey yok. Göğüs kasın şuradan şuraya bağlıdır. Bunu çalıştıran hareketler de bu birinci açı, bu ikinci açı. Sizin burada oynamanız gereken değiş, değişkenler tekrar sayısı, tekrarın hızı, ağırlığın şiddeti ve şiddeti uyguladığınız süre arkadaşlar. O yüzden bu piramit sistemini deneyin derim. Şimdi bir bonus hareketim daha olacak. Arkadaşlar göğüs kaslarınız için en önemli hareket press ise sonrasından da açış hareketleri gelir. Aynı bench press'te uyguladığınız drop seti, piramit sistemini herhangi bir açış hareketinde de uygulayabilirsiniz. Ben dumbbell'la açış hareketlerini çok faydalı bulmuyorum. O yüzden kablo daha çok tercihimdir bir açış yapmak için. Şu anda kırk kilo taktım pec fly'a. Hah. beş.
otuza indim. on tekrar. yirmiye indim. Ha. On. On. On beş. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.